Evet arkadaşlar, Hollywood Wars tam gaz devam ediyor. Herkesin pataküte birbirine girdiği, özellikle blockbuster filmlerin birbirleriyle yarıştığı, ortalığı boş bulup birbirlerine çarpıştığı yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde volkan fetişini ortaya çıkartacağız. Yani bir şekilde volkan, yanardağ patlamasının felaket filmleri içerisinde nerede durduğu, neden bir türlü ilerleyemediğine dair böyle kısa salvolarda bulunacağız diyebiliriz. Karşımızdaki filmlerde Volcano ve Dante Yanardağ, Dante's Peak filmleri olacak. Her iki filmde birbirinden aşırma ve birbirinden çorlama ediminin bir alışkanlık haline geldiği doksanlı yılların sonunda karşımıza çıktı. Aslında her iki filmde volkan filmleri mi desek buna, volkan patlaması, yanardağ patlaması filmlerinin bir yatırım aracı olarak ne kadar efektiflikten uzak olduğuna dair birbirine yakın tarihlerde karşımıza çıkan birer sosyal deney olarak gözlemlenebilir. Her iki filmde aslında son derece basit bir felaket formülü üzerinden ilerliyor. İşte bilmem kaç bin yıldır uyumakta olan bir yanardağ patlar, oradaki kasaba halkı tehlike içerisine girer. Kasabanın bir an önce boşaltılması gerekir. Total kaos, dini histeriler, her şey bir anda karman çorman olur. Bir tarafta kasabada mahsur kalanlar, diğer tarafta ana karakterimizin kurtarması gereken karakterler, aileler bir araya gelerek kurtulması gereken bütün o arkadaşlıklar, dostluklar, sevgililer derken aslında Hollywood'un bir aile kutsaması olarak felaket filmlerinin matematiğini yeniden yazmaya çalıştığı ama çok da başarılı olamadığı bir alan olarak volkan filmleri diye kendimize ayrı bir felaket filmi klası açabiliriz. Aslında volkan patlaması filmleri çok fazla denenen filmler değil. En azından blockbuster arenada. Neden denenmediğini de yine bu iki örnekte göreceğiz şimdi. Birinci örnekte karşımıza Tommy Lee Jones faktörü çıkıyor aslında Volcano filmine baktığımızda. doksan milyon dolar gibisinden hiç de azımsanmayacak bir bütçeye sahip Volcano filmi. Yani bugünkü blockbusterlara bile oranlandığında gayet makul kabul edilecek bir bütçe. O dönem için de çok büyük bir bütçe diyebiliriz. Tabii ki yani Tommy Lee Jones faktörünün tek başına film izletme yetisinin olup olmayacağı tartışması bir tarafa, yüz yirmi iki milyon dolar gibisinden çok da büyük bir kar elde edemediğini, bir kar sayılamadığını görüyoruz. yüz yirmi iki milyon doların en azından iki katı kadar bir getirisinin olması lazım ki biz buna birazcık kar diyebilirim. Yapımcılar bundan bir şeyler aldı, bu pastayı yemeye başladılar. Kaloriyi yaktılar. Yeni bir pasta yapmak için ellerinde yeterli malzeme var diyebilmek için. Ama doksan milyon dolarlık bütçesinin hakkını verebilecek güçlü bir sanat yönetimine sahipti diyebiliriz. Özel efektler konusunda her ne kadar bugün biraz anahtarlaşmış olsa da yine son derece başarılı görsel efektlere sahipti. Yani kıyamet filmlerinin ayyuka çıktığı bir dönemde, iki bin yılında kıyamet kopacağını düşündüğümüz varsayılacak olursa, küçük çaplı kıyamet filmleri ve işte uzaylı istilası filmleri arasında Volcano kendine has bir yer edinebilirdi. Birazcık daha ciddiye alınabilirdi diye düşünüyorum. Dante Yanardağı'na gelindiğinde ise Linda Hamilton ve Pierce Brosnan ikilisi çıkıyor karşımıza. Yine aslında konu olarak burada şeyi çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Biri diğerinden çok rahat bir şekilde çalmış. Ama kim yine bilemiyoruz. Yani yapımcılar bir şekilde koku almışlar. Deprem filmleri tutuyor olabilir. Atıyorum uzaylı istilası filmleri şu sıralar tutuyor. Bir şekilde kıyametle ilgili filmler tutuyor ve felaket filmleri de bu kuyruğun ucuna eklendiği zaman bence izleyiciden iyi karşılık alır. Çünkü blockbuster filmlerde özellikle Armageddon gibi, Deep Impact gibi daha böyle dışsal bir güçle asteroid, işte bilmem ne, dünyaya çarpan bir şeyin hızlı bir şekilde medeniyeti yok edeceğine dair inancı birazcık daha minimal tandansla, birazcık daha kasaba dünyasına taşıdığımızda karşımıza ne çıkar? Kasaba dünyasının kaygıları nelerdir? Çünkü kasaba çözülme konusunda birazcık daha küçük bir yapıda ve karakterlere yaklaşma konusunda bize farklı bir alan sunduğu için kasabanın kaygılarını da öne çıkartabilmek açısından bir volkan patlamasını ön plana almak çok güzel bir hedef. Ama ne yazık ki izleyicinin böyle çok da fazla minimal, tikel hikayelerle ilgilenmediği bir döneme denk geliyor olacak ki Volcano bu pastadan çok önemli bir pay alamadı. Peki Dante Yanardağı ne yaptı diye soracak olursak yüz altmış altı milyon dolarlık bir bütçeye sahip. Bu açıdan Volcano'dan yirmi altı milyon dolar daha fazla yatırım yapmış. Yatırımcılar güvenmişler demek ki Pierce Brosnan o dönemin James Bond olarak tabii ki caka sattığı için. Ama gel gelelim yüz yetmiş sekiz milyon dolar gibi bir getirisi var. Yani oran orantı olarak baktığımızda Volcano'nunkinden çok da farklı değil. Yani çok büyük bir tırmanış yok. Ama yine de tam bir battı düz yattı da diyemeyiz. Bir felaket filmi olarak volkan temasını mı diyeceğiz artık? Volkan patlaması, yanardağ gerilimi, böyle acayip acayip isimler verebiliriz buna. Bir daha beyaz perdeye taşınmamasını sağladı. Yani bir daha yapımcılar yüreklenmediler ama işte atıyorum Twister gibi yapımlar vardı o dönem. Yani o dönem belli başlı felaketler ara ara denendi. Daha sonraki yıllarda işte yarımdan sonra gibi felaketlerin deneneceği gibi işte sel baskınları, tsunamiler, depremler, asteroidler derken volkanlar da kendilerine bu iki yapım özelinde, çünkü bu iki yapımı da blockbuster olarak geçebilen bir volkan patlaması filmi hatırladığım kadarıyla yapılmadı. Yapıldıysa da galiba bu kadar kolektif belleklerde çok fazla yeri olmadı. Dolayısıyla bu Volcano versus Dante Yanardağı kapışmasının net bir kazananı yok. Genel olarak da bir kazananı yok gibi gözüküyor. Yani volkan patlaması teması bir uzun bir süreliğine sinemanın raflarına kaldırıldı. İyi ki de kaldırıldı. Gerekliliği tartışmalı bir alandı ne de olsa. Evet arkadaşlar, Retroville'de Hollywood Wars'un yeni bir bölümünü de volkanlarla, lavlarla, yanardağlarla böyle patlamalı çatlamalı bir şekilde kapatmaya karar verdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.